Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugünkü videomuzda Sadhguru genç bir akademisyenin sorusunu yanıtlıyor. Soru kısaca şu şekilde. Hayata ve işime karşı kıvılcımımı ve motivasyonumu kaybettim. Bu ikisini ve içsel huzur halimi geri kazanmak için ne yapmalıyım? Sadhguru'nun bu soruya cevabı ise şu şekilde. Yaşam öyle bir şey ki, şimdi bahçeye çıksanız ve burada doğmuş, burada büyümüş ve çok yüksek ihtimalle burada ölecek olan bir karıncayı yakalamaya çalışsanız, o size tamam benimle ne yapacaksan yap, istersen beni ez diyecektir. Ama aynı zamanda kendisini korumak için de elinden gelen her şeyi yapacaktır. Kendi hayatına değer veriyordur yani, değil mi? Küçücük bir yaratık. Belki fark etmezsiniz bile. Belki yanlışlıkla üzerine bile basabilirsiniz. Ama kendi hayatına oldukça değer verir bu karınca. Yani bir kıvılcımı var. Ama siz bir insan olarak en azından bu gezegende fizyolojik olarak evrimin zirvesindeki canlı olarak kıvılcımınızı kaybettiniz. Evrimin en yukarısında olmak demek en gelişmiş ve en karmaşık nörolojik sisteme ve en yüksek beyinsel yeteneklere sahip olmak demektir. Bu da sizin düşünebileceğiniz ve hatırlayabileceğiniz anlamına gelir. Bir hafızaya sahipsiniz. İnanılmaz bir hafıza ve inanılmaz geniş ve renkli bir hayal dünyasına sahipsiniz. Bir karıncanın ne böyle bir hafızası ne de böyle bir hayal gücü var. Onda çok çok azı var fakat o hayatta olduğunu bilecek kadar farkında. Anaokulundan itibaren içinde bulunduğunuz eğitim sistemi öyle bir sistem ki hemen hemen her şeyden bahsederken bir tek sizden bahsetmiyor. Eğitim diğer her şeyle ilgili. Birisinin turizm üzerine doktorası var, diğerinin biyoteknoloji üzerine doktorası var. Herkesin başka başka doktoraları var. Ama kendimizle ilgili hiçbir şey yok. Bu yapı nasıl çalışıyor ona kimse dikkat bile etmiyor. Bir insan 3 farklı zamanda var olur. Birincisi hafızanın zenginliğiyle olur. Hafızanızın zenginliği sizin neler yapıp yapamayacağınızı belirlemiyor mu? O nedenle hafıza çok önemli. İkincisi şimdinin deneyimlenmesidir. O da çok önemli. Ve son olarak gelecek için hayal gücünüzün ne kadar geniş olduğu da oldukça önemli. Şu anki asıl probleminiz bütün bunların birbirine karışmasıdır. Çünkü bu melekelerin disipline edilmesi gerçekleşmemiş durumdadır. Çünkü size bu çocukken öğretilmedi. Bu disiplin askeri düzende yürümek değil. Bahsettiğim disiplin bu melekenin, bu yeteneğin öğretilmesi. Böyle bir disiplininiz de olmadığı için zihniniz size karşı çalışıyor.
10 yıl önce yaşananlara dair hala acı çekiyorsunuz. Yarın ne olabileceği ile ilgili olarak da şimdiden acı çekiyorsunuz. Çünkü böyle bir melekeyi disipline etmediniz. Bunun üzerine hiç çalışmadınız. Hafızanızı nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Hayal gücünüzü nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Hafızanız ve hayal gücünüz size acı çektiriyor ama siz hayatın size acı çektirdiğini düşünüyorsunuz. Hayatınızdan dolayı acı çekmiyorsunuz. Sadece bir insan olarak sahip olduğunuz en önemli iki yetenekten dolayı acı çekiyorsunuz. Bunlar da bahsettiğim gibi inanılmaz geniş bir hafıza ve inanılmaz renkli bir hayal gücü. Öyle değil mi? Sahip olduğunuz en büyük yetenekten dolayı acı çekiyorsunuz. Sahip olduğunuz en büyük yetenekten dolayı acı çekiyorsanız size ne yapılabilir ki? Eğer ki bir hastalıktan dolayı acı çekseniz bu anlaşılır bir şeydir. Bir engel durumunuz varsa ve acı çekiyorsanız bu da anlaşılabilir bir şeydir. Ama yeteneğinizden dolayı acı çekiyorsanız maalesef siz umutsuz bir vakasınız. Öyle değil mi? Bundan 5-6 ay önce belki haberlerde görmüşsünüzdür. 34 yaşında bir kadın Haydarabad'da bir televizyon spikeri 5. kattan atlayarak intihar etmişti. Ve bir not bırakmıştı. Notta bu ölümden kimse sorumlu değildir. Düşmanım olan şey benim beynimdir yazmıştı. Böyle bir yeteneğe ve kabiliyete sahip olabilmek için kaç milyon yıldır evrimleşen bu beyin sizin şimdi düşmanınıza mı dönüştü? Maalesef birçok insan için bu durum böyle. Neredeyse insanların %90'ı kendi zekalarından dolayı acı çekiyorlar, değil mi? Şimdi sen genç adam, üniversite hayatında kimse seni yukarı çekemiyorsa bile bunu yapmak çok kolay, biliyor musun? Kendi üniversite yıllarımı hatırlıyorum. Çoğunlukla kantinde ya da bahçedeydik. Hayatımın en kolay yıllarıydı. Sanıyorum ki söyleyeceklerimden hiçbiriniz hoşlanmayacak ama bence eğer birisi inanılmaz bir şey üretmeyecekse üniversite süresinin kısaltılması gerekiyor. Herkesin 3-4 yılı boşuna çöpe gidiyor. Eğer gerçekten odaklanarak ve yoğun bir şekilde bir şeyler yapılacaksa o zaman devam edilebilir. Aksi takdirde bu bir zaman kaybı. Bu söyleyeceklerim bütün gençler olarak hepinize. Hayatınızda her ne istiyorsanız onu yapın. Fakat o yaptığınız şeye oldukça yoğun bir şekilde odaklanmalısınız. Eğer hayatınızda bir şeye yatırım yapmazsanız hayatınız heba olur. Konuşmamın başlarında belirttiğim gibi yaşamın en temel bileşeni zamandır. O da akıp gidiyor. Buraya geldiğimden beri mezarınızda 2 saat daha yaklaştınız. Öyle değil mi? Ölümsüz değilsiniz. Sadece limitli bir zamanınız var. Kendinizin değerli bir yaşam parçası olduğunuzu düşünüyorsunuz, öyle değil mi? İşte o zaman bu yaşamı neye yatıracağınıza karar vermeniz gerekiyor. Eğer bu değersiz ise istediğiniz her yere fırlatın. Eğer bu yaşam sizin için değerliyse onu anlamlı bir şeye yatırmanız gerekmez mi?
Eğer ki anlamlı ve değerli bir şeye yatırım yaparsanız da sadece kıvılcım çıkartmayı bırakırsınız ve her daim alev alev olursunuz.